Ares 22 aylık oldu. K9 3 kuçak geriden secereli, eğitimli tanıma arayışımız devam ediyor. Eğitimlerimiz devam ediyor. Ares. Bunu. Ares. Bunu. Bana getir. Bravo Ares. Komutlara riayet ediyor. Bravo Ares. Ares. Bunu bana getir. Bugün 35. kez getirme eğitimimizi gerçekleştiriyoruz. Komutlara riayet etmekte. Maşallah. Bravo Ares. Schooling K9 orijinal Alman kurdu.